Allah öyle bir Allah ki kendisine hakaret edenleri o menfur durumun içerisine düşürüyor. Mesela dinimizin en mukaddesi evliliktir. Evlilikle alay eden, efendim yok efendim şöyledir böyledir. Yani bir insan evlenmiştir, geçinememiştir. Meşru bir şekilde kavga etmeden yuvasından ayrılmış, bir evlilik daha yapmıştır vesaire. Güya medeniyet, çağdaşlık. Kiminle gezdiği belli değil, eşi kim belli değil, zinanın haddi hesabı yok. Bu ne şimdi ya? Bu medeniyet. Ya diğer dört ayaklı hayvanlar bile neslin devamı için söylemeden geçemeyeceğim, affınıza sığınırım. Senede bir defa efendim mukarenette bulunurlar. Sen bu halinden başka şeyler de geçti ya. Bu nasıl bir mantıktır Allah aşkına? Gerçekten yani dört ayaklı canlılar senede bir defa mukarenet ederler neslin devamı için. İnsanoğlunun durumuna bir bak. Yuvası belli değil, eşi belli değil. Efendim 40-50 yaşındaki adam namussuzluğa, ahlaksızlığa yok sevgilim diyor. Ne sevgilisi ya bu? Ya insanda eş olur, eş. Bu eş değil ki. Takılıyor ona. Nasıl takılıyorsun ya? Böyle bir şey olabilir mi? Bir insan bir insana takılarak nesil mi olur? Sen kimin çocuğusun? Babama anneme takılmış, ondan sonra ben olmuşum. Ya Allah aşkına ya. Ama ben şaşırmıyorum bunlara. Niye? Allah öyle bir Allah ki kendi hükümlerine gerici yobaz deyip hakaret edenleri rezalet çukurunda meyus bir şekilde insanlıktan çıkıyor, yuvarlanıp gidiyorlar. Kendilerini göremiyorlar. Görüyorlar, görüyorlar. Çok iyi görüyorlar. Çünkü Allah insana akıl vermiştir. Düşünemeyen diğer canlılardır. Avrupa'da düşünüyor, Amerikalı'da düşünüyor. Hepsi düşünüyor. Hepsi düşünüyor. Efendim çünkü nefis muhasebesini yapıyorlar.